Biraz daha bağıralım, biraz daha yüksek sesle.
Yüksek gazeteleri sallayalım. Sallayalım gazeteleri.
Cumhuriyet ilan ediliyor. Teşekkür ediyorum.
Gel gel bir tane bak buraya.
Hangi kameraya bakıyoruz?
Bizler Cumhuriyet İlkokulu okul öncesi öğretmenleri Yasemin Dağlı ve Fırat Aslan. Bugün burada Cumhuriyet'in ilanını canlandıracağız. Çocuklarla beraber eski döneme gidip, geçmişe gidip Cumhuriyet'in sesini haykıracağız hep birlikte. Sadece bir etkinlik yapmıyoruz. O zamanın ruhunu da işlemek istedik. Bugün buradayız. Çocuklarımız ellerinde gazetelerle yazıyor, yazıyor, Cumhuriyet'in ilanını yazıyor diyerek meydanda vatandaşlarımıza gazeteleri dağıtacaklar.
Bugün burada çocuklarımızla beraber Cumhuriyetimizin 7'den 70'e coşkuyla kutlanmasını sağlamak için buradayız. Çocuklarımız ana sınıf öğrencileri. Hepsi bugün 1923 yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihteki gazetecilerimiz gibi gazeteci çocuklarımız olacaklar. Ve burada meydanda ve şehrimizin önemli caddelerinde bu sesi haykıracaklar ve Cumhuriyeti sadece öğrenmekle kalmayacaklar, aynı zamanda yaşayacaklar. Bugün buraya gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız Cumhuriyeti ve diğer önemli konuları anlatırken biraz bu konular çocuklar için soyut kalıyorlar. Bundan dolayı da çocukların bu durumu anlayabilmeleri için ve diğer insanlarımıza rahatlıkla anlatabilmeleri için biz burada çocuklarımıza bu durumu yaşatmaya çalışıyoruz. Ve bu dönem çocuklarının öğrenmelerinde en önemli şey yaparak, yaşayarak öğrenmedir. Biz de bunu bu çocuklara burada yaşatarak öğreteceğiz. Aynı zamanda burada insanlarımızla, vatandaşlarımızla bir arada olduklarında aynı zamanda yurttaşlık bilinci de kazanmış olacaklar. İnsanlarımızla iç içe olacaklar ve Cumhuriyeti nasıl öğrendilerse onlara da o şekilde aktaracaklar.
Soyadım Hamdi Uzel, adım Hamdi. Hacı Çağla. Sana Hacı.
Hacı Taner.
Anne oturma gazete dağıtıyoruz.
Konuşmak ister misin?
Gazete dağıtmaya geldim. Cumhuriyet İlgili gazete dağıtmak. Biz buraya gazete dağıtmak için geldik sırayla. O yüzden işte. O yüzden geldik biz buraya. Taşta dağıtmaya dağıttık. Bugün Cumhuriyet'in için gazete dağıtmaya geldik. Gazete dağıtmak için. Gazete dağıtmak için geldim. Çünkü Cumhuriyet Bayramı'nda. O yüzden de dağıtacağız bu gazeteleri.
Teşekkür ederim. Ne yazıyor bu? Aldım aldım.
Gel gel bir tane bak buraya.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanı yazıyor.